Yardıma ihtiyacım var arkadaşlar. Bu şeytan kılığı nereye saklayacağımı bilmiyorum. Evimin altını gibi bodrum katına mı, zemin katına mı, kıyafet odasına mı? Gerçekten hiç bilmiyorum.
İstersen ben sana yardımcı olabilirim. Ne dersin bu konuda?
Ya, yardımcı olmanı istemiyorum. Bu DARKCURSE ailesi şu an benim benim kırmızı öptüreceğim arkadaşlar. Hadi bakalım DARKCURSE ailesi. üç saniye içinde videoyu beğenenlere kırmızı öptürü açanlar arkadaşlar. Bu kişiler bunların inşallah annesi babası uzun ömürlü yaşar. Kardeşleri uzun ömürlü yaşar. İstediği herkes uzun ömürlü yaşar. Amin DARKCURSE ailesi. Ayrıca arkadaşlar üç saniye içinde videoyu beğenmeyi tıkladığınızda ve kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınızda arkadaşlar ki abone olmanız lazım. Bakın bildirimleri açmanız lazım. Buraya atlamanız lazım arkadaşlar kısacası. Böyle söyleyeyim sizlere. Bunu atlarsanız yani abone olma butonuna tıklayacaksınız. Ondan sonra zille tıklayacaksınız arkadaşlar. Tümünü işaretleyeceksiniz ve videoyu da beğeneceksiniz. Bunları yaptığınız arkadaşlar bir sürpriz de neyse söylemek istemiyorum arkadaşlar. Bunları deneyin ve görün. Sürpriz arkadaşlar. Gerçekten sürpriz yani. Bunları yani daha fazla anlatmama gerek yok yani. Sürprizin tadı kaçabilir. O yüzden arkadaşlar videoyu ben kanala abone olun, bildirimleri aç ve yaptıysanız yorumlarda yazın. Hepiniz yorumda görüşürüz. Tekrar tekrar kalp bırakıyorum. Ve arkadaşlar bunları nereye saklayacağım gerçekten hiç bilmiyorum. Eğer arkadaşlar belki bunları görürse ne bileyim benim gibi yani bir şeytan olmak falan isteyebilir. Öyle birisi olmasını istemiyorum.
Ben senin için de konuşabildiğimi unuttun herhalde Engincan. Bunları saklamaya devam etme. Sen, senin yardıma ihtiyacın olacak.
Çık kafamdan diyorum sana ha. Benim yardıma falan ihtiyacım olmayacak, tamam mı? Ben şeytan birisi olmayacağım.
Maalesef olacaksın. Artık bütün melekleri karşına aldın. Şimdi sana söylemem gereken bir şey var. Ya şimdi ya hiç. Buna hazırlıklı olmalısın.
Hayır, hazırlıklı falan olmak istemiyorum yani ya. Hmm, çık içimden. Olmaz. Ben ben kötü birisi değilim. Ben kötü birisi değilim. Sen iyi birisin Engincan.
Engincan, konuşabilir miyiz seninle birlikte?
Aa, Melek kız hoş geldin.
Hoş buldum Engincan. Seninle konuşmak istiyorum.
Yani konuşmak istiyorsun. Beni öldürmek için falan gelmedin yani.
Hayır Engincan, onun için gelmedim. Biliyorsun ben meleğim değil mi?
E, evet sen bir meleksin.
Tamam Engincan, içeri girebilir miyim?
E, evet girebilirsin içeriye.
<laughs> Engincan. Merhaba Engincan.
Olamaz DARKCURSE ailesi. Bir, bir saniye. Sizler, sizler bütün hepsiniz meleksiniz.
Evet Engincan, meleğiz. Aynı melek kız gibi gönlüme sahip olan melekleriz. Bizler birer ruh melekleriyiz, anladın mı? Merhaba Engincan. Şimdi onlarla seni tanıştırdım. Hazır mısın? Artık şeytan diye bir şey olmayacak. Sen, sen öleceksin ve sonsuza kadar yani ne bileyim hafızamızdan silineceksin, tamam mı?
Hayır silinmeyeceğim, tamam mı? Ben senin yani ne bileyim kolayca yenebileceğim birisi değilim.
Öyle mi düşünüyorsun Engincan? Etrafına bir bak.
Bakayım bunlar beni korkutabilecek he? Bunun beni korkutabileceğini falan mı düşünüyorsun?
Evet Engincan, korkutacağını düşünüyorum.
Bence hiç korkutacağını sanmıyorum. Ben senden daha güçlüyüm. Hazır mısın?
Neye hazırım Engincan?
Hazırsın? Buna hazırsın işte. Gel bakalım şöyle şunları alalım da sayısı. Gelin lan buraya. Hepinizin işi bitireceğim.
Hayır, yakalayın onu, yakalayın diyorum. Engincan, yapma böyle bir şey.
Yapacağım. Siz bunu hak ettiniz bir kere. Allah. Tamamdır DARKCURSE ailesi. Gel lan buraya sen de. Senin de halledeceğim işini. Allah. Hayır hayır hayır. Tamam. Sakin Engincan. Gel bakalım buraya. Uçarak beni halledeceğimizi düşünüyorsun ama bunu yapamayacaksın. Tamam. Sen de gel bakalım böyle.
Lütfen saldırın ona, yakalayın onu, yakalayın, öldürün.
Ah, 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 olamaz. Ne yapıyorsun sürekli ve beni?
Yürü, sen artık bir köpeksin. Benim için öylesin.
Hayır, öyle bir şey değilim ben.
Beni yenemedin Engincan, tamam mı? Yenemedin.
Hmm, Zamanı yavaşlatmam lazım. Olamaz Darkcurse ailesi. Beni görebiliyor musunuz? Hey, sizlere sesleniyorum. Olamaz. Galiba beni duyamadılar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz zaman yavaşladı. Hey, baksana bana doğru. Sen bak bakayım. <laughs> Şunlara bakın arkadaşlar. Hey, sen de bak bakayım. Bakmıyorlar arkadaşlar. Tamamdır. Gerçekten zamanı yavaşlattım. Çok az bir sürem var gerçekten de. Onlara karşı ne bileyim yani. Savaşmamak için elimden gelen her şeyi yaptım ama onlar beni bana zorladı. Tamamdır. Abbas'ına doğru gideceğim. Ama arkadaşlar onu yani ne bileyim. Bu melek kanatını yani şeytan kanatlarını verene kadar o yani konuşamayacak benimle birlikte. Çünkü yani bir tek ben zamanı yavaşlatabilirim. Bir tek benim bilgisayarım benimle birlikte konuşabilir. Melekler değil arkadaşlar. Şeytanlar meleklerden daha güçlüdür yani. Her neyse. Abbas'ın yanına doğru gideyim. Bunlar neden böyle? Bunlar da garip garip şeyler var yani. Her neyse. Abbas'ın kapıyı çalamam arkadaşlar. Yukarıdan, yukarıdan girmem lazım yani ya. Ah, Abbas burada arkadaşlar. Hadi Abbas ya, bir önce şöyle takalım sana kanatlarını. Şeytan güçlü gelsin.
Ah, ne oldu kardeşim? Sen sen burada ne arıyorsun?
Abbas, ben burada ne mi arıyorum? Seni şeytana dönüşürüm kardeşim. Sen benim gibi artık bir şeytansın.
Ne? Neyden bahsediyorsun? Ben ben şeytan olmak istemiyorum.
Hayır Abbas, yardımına ihtiyacım var, tamam mı? Ben ben sen olmadan yani bu savaşı kaybedebilirim. O yüzden seninle birlikte benim birlikte cebimde olman lazım yani kısacası. Bunu anlatabildim mi? Bütün melek kızı, ondan sonra bütün melekleri benim evimdeler şu anda. Benim evimi işgal ettiler. Beni öldürmeye geldiler.
Kardeşim tamam da ben ölmek istemiyorum yani ya. Ben, ben gitsem iyi olacak.
Hayır Abbas, gitmeyeceksin. Yanımda kalacaksın, tamam mı?
Hey birader, yukarıda mısın?
Sakın sesini çıkarma Abbas, onu dönüştüreceğim.
Dur kardeşim lütfen böyle bir şey yapma.
Hayır Abbas, yapmak zorundayım. Bana güven. Hepimiz birlikte güçlü olacağız. Sana söz veriyorum.
Tamam.
Sen de bir tane takalım, tamamdır. İşte bu arkadaşlar.
Lan ne oluyor? Ne yaptın sen bana birader? Ne yaptın? Kötü hissediyorum kendimi.
Kötüyü sileceksin tabii ki de. Çünkü aranızda yani karşınızda. <clears throat> Hadi çıksın.
Karşınızda cehennemin kralı var. Anladınız mı?
Tamam kardeşim anladık. Senin için ne yapmamızı istersin? Biz, biz şimdi senin gibi bir şeytan mıyız? Ben, ben kanımın olduğunu sana tamam gerektiğini hissediyorum.
Bana tapman gerektiğini falan hissetmeyeceksin. Ben sadece sizin arkadaşınızım ve sizleri de benim gibi birer şeytan yaptım. Sizin benim gibi yüzleriniz olmayacak. Çünkü sadece bu yüze cehennemin kralı sahip olabilir. Cehennemde iki bin yıldan fazla yaşamış kişi sahip olabilir. Bunu anlatabildim mi?
<clears throat> Anlatabildim mi arkadaşlar bunları size?
Tabii anlatabildim birader de senin sesin.
Evet, benim sesim birazcık garipleşebiliyor arada.
Ee, o yüzden sıkıntı olmayacak, merak etme. Arada yani böyle görmüş olduğunuz kalın olabiliyor, ince olabiliyor. Yanımda mısın?
Birader yanında olacağım da korkuyorum. Ya kaybedersek?
Kaybetmeyeceğiz, merak etme. Meleklere karşı hep beraber kazanacağız. Bana güvenin. Arkadaşlar benimle birlikte bunu yapmaya hazır mısınız?
Hazırız kardeşim. Hazırız birader. Ya peki ya bize bir şey olursa?
Merak etmeyin, olmayacak. Sizler birer ölümsüzsünüz. Tıpkı benim gibi. Eğer size bir şey olursa cehennemde olacaksınız.
Ben ben cehennemde olmak istemiyorum.
Merak etme, cehennemde yanmayacaksın. Benim gibi birer gerçek ve orijinal şeytan olacaksın. Sana söz veriyorum. Merak etme Can, tamam mı?
Tamam birader ya. Of ama korktum birazcık.
Ben siz bir yere gittiğinizi sanıyordunuz arkadaşlar. Ben siz biri savaşa mı gittiniz zannediyordunuz.
Ah merhaba. Seni görmek burada hoş gerçekten de. Bize katılmaya mı geldin?
Evet, size katılmaya geldim tabii ki de. Ben siz bir yere gideceğini sanmadım. Ve senin için herkesi topladım.
Ne, ne, neyden bahsediyorsun sen?
Neyden mi bahsediyorum? Bak bakalım arkana.
Ah olamaz. Hepiniz buradasınız.
Sizin için buradayız efendim. Sizin için ne yapmamızı istersiniz?
Sizin için buradayız. Sizin için ölmeye bile hazırız yani. Bizden ne yapmamızı istediğinizi söyleyin sadece.
Merak etmeyin. Hiçbir şey yapmanızı istemiyorum. Sadece içeriye gireceğiz.
Onları korkutacağız. Onlar buraya gelmek için bir daha cesaret edemeyecekler. Tamam mı? Hepiniz burada olduğunuza göre benimle birlikte gelin.
Tamamdır efendim. Hadi bakalım o zaman en başta elinden sen gidiyorsun.
Evet ben geleceğim tabii ki, merak etmeyin. Her neyse Abbas siz de gelin Can. Benimle birlikte geliyorsunuz.
Tamam kardeşim geliyoruz. Geliyoruz birader.
Siz iyi olur gerçekten. Ne, ne bileyim beni satacak gibi hissediyorum yani ya. Hadi bakalım hızlı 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 hızlı.
Tamam birader geliyoruz ya, geliyoruz tamam geldik Allah Allah. Ne bu acele?
Tamam gel, merak etmeyin. Her neyse melek kız kapıyı aç.
Ne oldu Engincan? Özür dilemeye mi geldin?
Hayır, özür dilemeye falan gelmedim. Bana kapıyı kırdırtmak zorunda bırakma böyle. Anladın mı? Şeytan güçlerimi kullandırmak zorunda bırakma bana. Her neyse. Buradan girecek misiniz?
<laughs> Engincan iki arkadaşını mı korkutacaksın beni?
İki arkadaşımla mı korkutacağım? Arkadaşlar gelin bakalım. <laughs> Sen benim bir kişiyle birlikte geleceğimi düşündün. Ama cehennemdeki bütün hepsini buraya çağırdım. Anladın mı? Siz bu kadar melekseniz biz sizin ne bileyim yani on katınız kadar güçlü bir şeytan ailesiyiz. Anladın mı? Cehennemdeki herkes burada sizi yani ne bileyim def etmek için geldi. Yani buradan gitmezseniz yer olacak tabii ki de böyle bir şey. Hala içimizde bir iyilik var.
Engincan tamam lütfen biz buradan geleceğiz ama biz biz bir daha geri döneceğiz.
Geri mi döneceksin? <laughs> Beni güldürmek için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorsun ama bunu yapacağını düşünmüyorum. Eğer böyle bir şey yapmaya kalkışırsan neler olacağını biliyorsun. Göze alacaksın değil mi? Bütün meleklerini kaybedeceksin.
Ne bakıyorsun lan bana doğru? He?
Ne bakıyorsun benim şeytanıma doğru? İblisime doğru?
Ya çok tatlı.
Hayır falan tatlı değil yani. Sen gel bakalım böyle. Senin bir işini halledelim böyle. Sen nasıl benim bir şeytanıma göz dikersin iblisime? Böyle şey görmüş olduğun gibi sizlere bu ders olsun. Anladınız mı? bir, iki, üç, dört, ondan sonra beş, altı. altı kişiye karşı elli, altmış, yetmiş kişi burada. Anladın mı?
Tamam Engincan gidiyoruz buradan. Lütfen son son bir kez biz buradan yani bir daha dünyaya gelmeyeceğiz.
Tamam aferin. Böyle bir şey yapsanız iyi olur.
Aynen yapın yani gerçekten de. Yoksa melek güçlerimiz yani şey, şeytan güçlerimiz değil mi kardeşim?
Evet Abbas biraz daha sert ol.
Eğer biraz daha gitmezseniz şiddet kullanmak zorunda kalacağız melekler, tamam mı? Anladınız mı? Tamam Engincan gidiyoruz biz buradan. Hadi melekler. Şimdi senin için elimizden gelen her şeyi yaptık ama biz biz senden bir ricada bulunacağız. Evet birader ricada bulunacağız.
Ne ricasını bulacaksınız? Yoksa ne bileyim yani e, benim birlikte melek kalmak istemiyor musunuz yani şeytan olarak?
Kardeşim biz de ondan bahsedecektik yani. Biz bunları kalmak istiyoruz. Biz kalıcı olmak istiyoruz. Geçici değil, tamam mı? Elimizden geldiği sürece senin yanında olacağız. Aynen birader. Bunları geri alacağını düşündüğümüz için bunları söylemek yani ne bileyim açıklama gereği duyduk değil mi?
Evet.
Evet kardeşim aynen o şekilde. Neyse sen sen almayacaksın değil mi?
Hayır Abbas tabii ki de almayacağım.
Siz benim yanımda olduğunuz sürece ben sizin ne bileyim elimden gelen her şeyi yapacağım. Sizler için. Sizler ben yaşadıkça var olacaksınız. Ben de sizler yaşadıkça var olacağım.
<laughs> Çık içimden be, konuşup durma. Her neyse Abbas, teşekkür ederim yardımınız için. Ee, beni kurtardınız yani. Siz için diyeceğim bir şey varsa yani yanımda olduğunuz sürece ben dediğim gibi aynı şekilde on dediği gibi ben size elimden geldiğince yardım edeceğim. Merak etmeyin. Onlar buraya bir daha gelmeye cesaret edemeyecek. Ondan sonra e, elimizden gelen her şeyi yapacağız yani kısacası. Siz benim yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Evimizde kalabilirsiniz. Yukarıda yani odaya çıkabilirsiniz. Yukarıda kalabilirsiniz yani. Ben aşağıya gidiyorum odama. Birazcık uyuyacağım, tamam mı? Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz birader.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar onlar olmasaydı ben bunu kaybedecektim gerçekten ya. Abbas'ın ve Can'ın arkadaşlar ne bileyim. Onları arkadaşlar şeytan yapmam bana bunu kazandırdı. Günün galibiyeti ben oldum. Meleklere karşı. Ne bileyim yani. Ama Hala aklımda yani ne bileyim arkadaşlar. Eski günlerdeki gibi bir melek olmak var. Hala o günlerimi özlüyorum. Bir şeytan olmaktan nefret ediyorum. Darkcurse ailesi. O zaman arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Şu anda solda sahiplerin öne çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda bir sağda iki tane video var. Lütfen tıklar mısın ya? Lütfen. Ne olur. Hadi lütfen. Solda bir video var. Ortanın kırmızı bir açın. Tümünü işaretleyin. Yeni videolardan haberdar olun. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ve bay bay. Şeytan arkadaşlar biliyorsunuz melektir. Onun da içinde iyilik vardır.